Bas.
Baba bak tuttu tuttu. Adamı şu anda kaldırdı. Ha, bak adamı tuttu şu anda. Görüyor musun? Direkt sizi bırakır. Isırdı adamı. Bir değil mi? Bugün kaçıncı?
O köpekleri kaldırmaları gerekiyor. Bir barınak yapılacak dediler. Hiçbir şey yapıldığı yok. Aynı duruyor. Sadece bunlar ne zaman yapılır? Seçime doğru yapılır. TOKİ'de kaç kişiyi köpek ısırdı? Bu köpeklere bir anında bir çözüm bulunması gerekiyor.
Abi cidden çok engel oluyor. Yani burada çalışan arkadaşlar olsun, biz olsun, yoldan geçen vatandaş olsun. Ciddi anlamda yani çok engel yaşıyoruz. Geçen de birine saldırdılar abi. Üstten polis harekat geçiyordu buradan. Onlar tuttu yani, yardımcı oldu. Kız çocuğunu falan yerde parçaladılar. Belediyeye kaç kere haber verdik abi. Kimse tınlamadı yani. Kaç kere de 153 aradık. Büyükşehir Belediyesi'ni aradık. Fotoğraflar gönderdik. Dediğim gibi kimse şey yaptı. Geri kesin dönüş yapılmadı yani. Kimse abi. Siz geldiniz yani. Allah razı olsun. Başka kimse gelmedi.
Bu apartmanda oturan apartman sakinleriyiz. Bu köpekler yüzünden sokağa çıkamıyoruz. Eşimiz çıkamıyor, dostum çıkamıyor. Geçen gün gördüğünüz bu çocuğun kolunu parçaladı. Çocuk hastaneye gitti, üstü kolu parçalandı, aşı oldu. Yani bu çocuğun psikolojik tedavisi ne olacak? Bunun korkusu ne olacak? Eşim oradan bakkaldan ekmek getirirken köpekler saldırıyor. Şuradaki bakkalcı komşu kurtarıyor. Bakkal komşusu kurtarıyor. Ve kimse bir sokağa çıkamıyoruz, misafirimiz gelemiyor. Ne bileyim hep akşam alttan sonra sokağa çıkma şansımız yok. Buradan camiye gideceğiz, köpekler saldırıyor. Oradan bir şey gelecek, köpekler saldırıyor. Bunun bir önlemini alın. Yani bu biz evleri mi satıp gideceğiz? Başka yere mi taşınacağız? Bu köpeklerin kahrını biz çekmek zorundayız. Bir tane hanımefendi getiriyor her gün kemik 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 bırakıyor. Desen ki şu fakire bir ekmek almazlar. Ondan sonra onlar yiyor, çekip gidiyor. Burası sanki köpek kulübesi oldu. Yani yetkililere sesleniyorum. Biz de muzdaribiz. Bu çocuğun hali ne olacak? Antep'te çocuğun biri köpekler parçaladı. Acaba buradan bir çocuğun parçalanması lazım. Tamam çocuk parçalamış. Sorun çocuğun kendisine sorun. Korkudan bir ay uyuyamadı. Titriyor çocuk, titriyor. Psikolojiden atamadı üzerinden.
Şimdi bu köpeklerden şikayetçiyiz. Okula çocuğu gönderemiyoruz. Bakkala gönderemiyoruz. Her gün herkes geliyor, bunlar yemeğini veriyor. İçeceğini veriyor. Her gün besliyorlar ama bir çocuğu bir insan ısırdığı zaman kimse sahiplenmiyor.
Bunu kim ıstırdı, kim ne yaptı? Ama burada biz söylediğimiz zaman burada köpek var falan ve yangın çıkarıyorlar. Yok hayvan hakları var, yok şu hakları var. Neredeyse bize tazminat davası açacaklar. Bizi buradaki beslemek ayrı. Tamam, hayvan hakları var. Biz de hayvanları seviyoruz. Ama burada çoluğumuz çocuğumuz hayvanlardan daha önemli. Hayvanlar risk taşıyor burada. Ha burada çok istiyorlar beslemeyi. Burada ta 50 dönüm yer var. Burayı çevirsinler ya da başka bir yer bulsunlar. Telle çevirsinler. Kimseye zarar vermesinler. Yani burada amcamı ıstırdı. Yeğenim var burada, Demet Akçay, onu ıstırdı. Celal Çelebi var, onu ıstırdı. Yani burada ıstırılan yani çok insan var. Buradan bebeği o gün kovaladı, yola kaçtı. Az kalsın araba çarpacaktı. Yani
Kardan adam bile yapamadım, kardan adam.
bunları besliyorlar ama sahiplenmiyorlar. Birine araba çarptığı zaman veyahut da köpek ısırdığı zaman kimse bir şey yapmıyor. Buraya pitbull da geliyor, rot da geliyor, hepsi Doberman da geliyor. Hiçbirinin de ağzında tasması yok. Kapatmıyorlar. Hepsi yani serbest. Yani buna sahibinin gücü yetmiyor ki köpeğe. Yani buradan şikayetçiyiz. Bu alan zaten Büyükşehir'e ait. Bu Gölbaşı Belediyesi ile alakası yok. Burası zaten millet bahçesi olacak. İhalesi yapıldı. Allah rızası için. Bak geliyorlar, bak saldırıyorlar.
Gel abi gel.
Yok korkma, bir şey olmaz. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gördüğünüz gibi şikayetçiyiz. Yani bunları sevenler varsa cani gönülden söylüyorum, Allah rızası için bunlara sahip çıkacaksa bir tel çevirsinler, bunlara bir yer bulsunlar. Hazine yeri var belediyenin. Gitsinler tel çevirsinler, hepsini oraya toplasınlar. Sabah öğle akşam yemeğini versinler. Burada birini ıstırdığı zaman kimse sahiplenmiyor.
Geçen gün ben kardan adam yapıyordum. Geldiler saldırdılar yani bana bir tane arkadaşımla. Yani korktuk yani biz de.
Yetkililerin yardımcı olmasını istiyoruz. Yani bizim derdimize bir çare bulsunlar yani. Bu yani az köpek değil. Geceleyin buraya geldiğiniz zaman 100 tane köpek var.
Baba herkes telefonda.
Geçen o köpek beni ısırdı. Belediyeye mahkemeye verecektim, vermedim. 12 tane dikiş attılar. 6 bir tarafa, 6 bir tarafa. Bayana söyledik, polis geldi. Polis de hiçbir şey yapmadı. Belediyeye şikayet ettik. Tamam ilgileneceğiz dedi. 1,5 ay oldu. Hala ilgilenecekler. Bekliyoruz öyle. İlgilenecekler, sahiplendirecekler. Yardımcı olacaklar işte. Gelene geçene saldırıyor. Kendiniz de görüyorsunuz.
Bas.
Baba tuttu, tuttu. Adamı şu anda kaldırdı. Ah, ah, adamı tuttu şu anda. Görüyor musun? Direkt sizi bırakır. Tutturdu adamı. Bir değil tabii. Bugün kaçırdı.
O köpekleri kaldırmaları gerekiyor. Bir barınak yapılacak dediler. Hiçbir şey yapıldığı yok. Aynı duruyor. Sadece bunlar ne zaman yapılır? Seçime doğru yapılır. TOKİ'de kaç kişiyi köpek ısırdı? Bu köpeklere bir anında bir çözüm bulunması gerekiyor.